Bugün size çok güzel bir kavurma tarifimiz var. Tabii ki kavurmayı çok kısa sürede lokum gibi bir kavurma nasıl yapılır hep beraber tarifimize geçelim. Püf noktalarına çok dikkat edin. Önce tavamızı iyicene kızdırıyoruz. Soğuk tavaya hemen eti atmayın. Tava kızdıktan sonra yarım çay bardağından az sıvı yağ. Yağın da iyi kızmasını bekleyelim. Yağı iyicene kızdırdıktan sonra bir kilo dana et. Yağı kızdırdıktan sonra yüksek ateşte etimizi ekledik. Tam iki dakika etimizi de mühürledik. Ve etimiz sulandı. Düdüklü tenceremizi ocağa aldık. Eti bu şekil yaptıktan sonra tencerenin dibine kesinlikle yapışmıyor. Eti düdüklü tencereye alıyoruz. Yarım tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Buhar düğmesi çıkana kadar pişiriyoruz. Etimiz yüksek ateşte kaynadıktan sonra buhar düğmesi çıktı ve ocağı orta kısmına getirdik. Orta ateşte tam beş dakika pişirdik. yirmi dakikadır da dinleniyor. Buharı çıktı. Hep beraber açalım. Yani beş dakikada kavurmamız hazır. Evet, şöyle bakın. Tenceremizin dibi tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Tadına bakalım. Gerçekten lokum gibi olmuş. Bu yöntemi denerseniz sizler de beş dakikada çok lezzetli kavurmalar yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.